Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, Allah Celle Celaluhu gecemizi mübarek eylesin. Şimdi dün elhamdülillah sevindirici bir haber aldık. Bu sözde İslamcı, sözde Müslüman, ilahiyat mezunu, ilahiyatta görevli, Diyanette görevli bir sahtekar Mustafa Öztürk denen zındık ekber elhamdülillah dün paket oldu. He. Dünün üzerine bugün de elhamdülillah güzel bir haber aldık. Ee, IŞİD'in, DAEŞ'in Türkiye sorumlularından biri olan Ebu Haris Kod, Kod isimli, artık ne deniyorsa bunlara, Sıvacı Ramazan denen, yani ismi Ramazan, gözaltına alındı. Allah Celle Celaluhu inşallah bu gözaltıyı hapishaneye çevirir. Amin. İnşallah bu gözaltı meselesini tutuklanmaya çevirsin. Amin. Çünkü kıymetli kardeşlerimiz, bunlar belgeleriyle, delilleriyle ortaya koyulduğu gibi bunlar IŞİD'cidir, bunlar DAEŞ'cidir. Artık her ne diyorsanız deyin. Bakın kıymetli kardeşlerim, Ebu Hanzala ne kadar IŞİD'ciyse, Ebu Hanzala ne kadar DAEŞ'çiyse, Ebu Haris de aynısıdır. Ebu Hanzala'nın videolarında onlar benim kardeşimdir dedikleri IŞİD'ciler Ebu Haris'in de kardeşleridir. Bunlar takiyeci olduğu için, unutmayın, takiyeci bunlar. IŞİD'e ne söverim ne severim yaparlar. Tabii. Ama kardeşim alttan alttan adam yetiştirirler, adam yollarlar, insanları zehirlerler. Ne yaptı onlar? Ne yaptı? Senelerce Allahu Ekber diyerek insanların kafasını kesti onlar. Bismillah Allahu Ekber diyerek çoluğu çocuğu kadını kestiler. Sen kafir oldun diyerek, mürtet oldun diyerek. İslamiyet'te bu var mı? Böyle bir şey yok. Hadisler var, ayetler var, deliller var. Ama bakıyorsun kardeşim, ayetleri kendi kafalarına göre yorumluyorlar. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için bu tehlikelerden uzak durun. Ebu Hanzala masum diyorlar. Masum değildir. Avukat tutana kafir diyen adam kendisi avukat tutuyor. Bunlar böyle bir zihniyet. Televizyona, haberlere kafir diyen adamlar beni haberlere çıkarın diye yalvarıyor. Ne oldu? He? Sen müşrik, kafir dediğin adamlara niye yalvarıyorsun beni televizyona çıkartın diye? He? Ebu Hanzala senin ne işin var Akit T V'de? Ey Akit T V, senin ne işin var Ebu Hanzala'yla? Kıymetli kardeşlerim, bunlar önemli meseleler. Ebu Haris denen tekfirci, bakın kıymetli kardeşlerim, on yaşındaki çocuğunu kucağına oturtturup önüne gelene kafir, müşrik, zındık dedirten birisi. Mahmud Efendi Hazretlerine hakaret ettiren, sövdüren bir adam. on yaşındaki çocuğuna ya. Bunu böyle yapan adam millete ne yapmaz ya? Etrafımızda da çok insanı kandırdı bunlar.
Kendi anasına babasına kafir dedi bunlar. Askerine kafir dedi, polisine kafir dedi, imamına kafir dedi, cumhurbaşkanına kafir dedi, başbakana, içişleri, dışişleri, hiçbir şey kalmadı memlekette. Herkes kafir. Neymiş? O yatan kafir, öğretmen kafir, o kafir. Ne oldu kardeşim ya? He? Nedir bu? Sizin kininiz, sizin derdiniz nedir? Ne? Sizin probleminiz nedir? Ama elhamdülillah Allah Celle Celaluhu ne yaptı? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar. Ne dedi Aliyev? Ne oldu Paşinyan? Bize ne diyorsun? Ne oldu Ramazan? Paşinyan Ramazan aslında aynı. İkisi de aynı. Biri Paşinyan, biri Ramazan. Ha isim elhamdülillah, isim güzel. İsme bir şey demiyoruz. Ama bu kişiliğe, bu şahsiyete diyoruz ki ne oldu Ramazan? He? Tekfir edirdin milleti. He? Gavur ettin milleti. Çoluğu çocuğu yoldan çıkardın. Adam anasının babasının elini öpmüyor. Benim anam babam kafir oldu diyor. Anasına babasına düşman gözüyle bakıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Baban sarhoş da olsa, kafir de olsa onu gerekirse sırtında taşıyacaksın, eve getireceksin. Ramazan. Ne oldu Ramazan? Allah Celle Celaluhu bunları o girdiği delikten çıkarmasın. Amin. Çünkü bunlar çoluğu çocuğu zehirledi. El alemin karısına diyor ki senin kocan müşrik oldu. He, kocandan boşan gel. Biz sana koca buluruz. Sen kimsin ya? He, utanmaz. Rezil. İşine bak işine. İşine millete kafir etmek. Milleti tekfir etmek. Sizin derdiniz belli aslında. Siz İngiliz anahtarısınız. İngiliz anahtarı bunlar. Kurmalı İngiliz anahtarı. Kurbağacık bunlar. Niye kardeşim? Bunlar anca Müslümanları tekfir eder. Ehli sünnete laf söyler. Alimlere kafir der. Müslümanlara kabirperest der. Salavat getirene müşrik diyor adam ya. Haşa ve kella Allah Celle Celle göktedir diyor. Ya bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir zihniyettir? E ne oldu? Sen bu yaptığın cesareti karakolda yapabilecek misin? He? Çakma. Çakma IŞİD'ci seni. Askere kafir dedin, polise kafir dedin, şehite kafir dedin, öğretmene kafir dedin, cumhurbaşkanına kafir. Yap bakayım aynısını karakolda. Yapabilecek mi? Yapamazsın çünkü sen korkaksın. Sen takiyecisin. Hepsini inkar edersin sen. Sen hepsini inkar edersin. İnşallah içeriden çıkmaz. E birkaç kere bunlar gözaltına alındı. Baktım serbest bırakıldı. Ha inşallah diyoruz ki dosyası kabarıyordur. Dosyası kabarsın ki çıkamasın. Bak Adnan Oktar iki yıl takip takip mi? Her ne deniyorsa işte. iki sene takip, teknik takip sonucu bin küsür sene, bin beş yüz sene mi, bin üç yüz sene mi her neyse hapis aldı. İnşallah bunların da dosyası kabarır. Bunların da teknik takip sonucu çıkar ve binlercesini hapis alsın kardeşim. Çoluğu çocuğu kafir etti, milleti kafir etti, milleti zındık etti, milleti anasına babasına düşman etti bunlar. Bunların yaptıkları yetti bitti. Oy kullanamazsın, okula gidemezsin, askerlik yapamazsın. Ne yapacağız kardeşim, ölelim mi ya? Maide kırk dört ayetini almışsınız, evirmişsiniz, çevirmişsiniz. Kendi kafanıza göre ayet yorumluyorsunuz. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirdir. Bu kadar. Ne oldu? Sen kafirsin, bitti. Ya kendi ahvaline bak sen ya. Sen daha iki kelimeyi bir araya getiremeyen, iki kelimeyi bir araya getiremeyen, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyemeyen bir cahilsin. Okuduğun Kur'an'da on tane harf hatası yapan adamsın sen. Harf hatası anlamı da değişiyor. Allah selamet versin yani.
Abi kalkmışsın allamelik taslıyorsun. Anladın mı? Sen işte bu kadar sahtekarsın Ramazan. Ne oldu Ramazan? He? Tekfire girdin Ramazan. Biz de inşallah sana böyle makara yapacağız. İnşallah o girdilikten çıkmaz. Amin. İnşallah dualarımız boşa gitmez. Ama elhamdülillah bu sevinç bize yeter kardeşim. Bu sevinç bize yeter. Elhamdülillah. Dün bir bugün iki inşallah devamı gelir. Allah Celle Celaluhu ne kadar din düşmanı varsa hepsini paketlesin atsın. Hepsi cehenneme. İlâ cehenneme zümera. Kıymetli kardeşlerim bunlar önemli meseleler. Bunlara karşı uyanık olun. Bunlar İslam'ı yıkmaya çalışanlar, bunlar İngilizlerin uşakları, bunlar IŞİD'cidir, bunlar DAEŞ'cidir, bunlar İsrail'e laf etmez, bunlar Amerika'ya laf etmez. Bunlar anca Müslümanlara laf eder, Ehli sünnete laf eder, Mahmud Efendi Hazretleri'ne laf eder, Menzile laf eder, Cübbeli Ahmet Hoca'ya laf eder. Önüne gelene kafir der. Bunların hücre evinden kardeşim Cübbeli Ahmet Hocamızın evine yapılacak suikastın planları çıkar. İşte bunlar bu kadar. He? Onun karısı helal, onun karısı helal, onun kızı helal. Bu ne ya? Kimsiniz siz ya? Allah Celle Celaluhu bunlar tez zamanda tepe takla gelsin. Amin. Bunlara karışan, bunlara katılan kim varsa Allah Celle Celaluhu hidayet versin. Tekrardan ehli sünnet yapsın. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için ehli sünnetten ayrılmayın. Allah rızası için ehli sünnet hocaları takip edin. Ve inşallah son uyarımızı yapalım. Bu zındıklara karşı da uyanık olalım. Ve inşallah şu zor günlerde, şu koronavirüs günlerinde maskemizi, mesafemizi yapalım kıymetli kardeşim. Çok zor bir şey değil. Alacaksın takacaksın kardeşim. Bu kadar. Çok zor bir şey değil. Sen kendini de koruyorsun, başkalarını da koruyorsun kıymetli kardeşlerim. İnşallah maske, mesafe, temizlik sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.